Çölde, kavurucu güneşin altında, bir adam devesiyle yol alıyordu. Yolun bir yerinde, susuzluktan bitap düşmüş bir adamla karşılaştı. Selam verdi. Adam güçlükle başını kaldırdı, dudakları çatlamış, gözleri solmuştu. Titrek bir sesle yalvardı. Allah rızası için, bir yudum su. Deve sahibi, bir an bile tereddüt etmeden devesinden indi, matarasını çıkardı ve adama bir yudum su verdi. Adam suyu içtikten sonra birden doğruldu, bir yumruk savurdu deve sahibine. Sonra matarayı kaptı, deveyi sürdü ve kahkahalar atarak uzaklaşmaya başladı. Adam neye uğradığını şaşırmıştı. Ama ardından sadece şu sözleri haykırdı. Dur kardeşim, bir şey söyleyeceğim. Deve de senin olsun, matarayı da aldın, hakkım helal olsun. Ama senden sadece bir ricam var, bu yaşadıklarımızı kimseye anlatma. Çünkü, eğer bunu duyarlarsa, çölde susuz kalan bir başka adama, bir başkası bir daha asla yardım etmez.